T-Rex'in yumurtasını kim çaldı? Dinozorlar Vadisi'nde sıradan bir gündü. Kuşlar vahşi ormanda uçuşuyor, dinozorlar avlarını arıyordu. Bir anda ormanın derinliklerinden bir kükreme duyuldu. Bu ormanın en genç T-Rex'lerinden Rex'in kükremesiydi. Rex'in kükremesini duyan Triceratops hemen onun yanına gider ve ne olduğunu sorar. Rex ağlıyordu. "Hayır, olamaz. Annemin yumurtaları, kayıplar. Biri onları dün gece çalmış olmalı," der. Bunun üzerine hemen dedektif Velociraptor takımı toplanır ve olayı araştırmaya başlarlar. Ellerinde büyüteçleri, iz bulmaya çalışırlar. O sırada ağacın tepesinden bir mavi tüy düşer. Dedektif takımının en tecrübelisi Pitera, mavi tüyü elinde tutar ve "Mavi tüy ha? Bunu yapan bizlerden biri olamaz. Hırsız ne bir T-Rex ne de bir Velociraptor. O kesinlikle süslü Stegosaurus. Onun böyle tüylü ve renkli şeyleri sevdiğini duymuştum." Dedektif takımı üçe ayrılır ve şüpheli üç dinozorun peşine düşer. İlk olarak süslü Stegosaurus'un yanına giderler. O pırıltılı taşları topladığı mağarasında yaşamaktaydı. "Ben suçsuzum. Ben sadece parlak, ışıltılı şeyleri severim. Yumurtayı ne yapayım?" der. Bunun üzerine ormanın hergele çetesi Compsognathus'un peşine düşerler. Hızlı bir şekilde kaçarlar ama o sırada "Biz çalmadık ama karanlıkta büyük kanatlı birini gördük," derler. İpuçları dedektif takımına yardımcı olmuyordu. Son olarak da üçüncü şüpheli Brachiosaurus'un yanına giderler. Ormanın en uzun boylu dinozoru olan Baron, "Ben o akşam uyuklarken yıldızları sayıyordum, yumurtaları değil," diye cevap verir. Dedektif takımı hedefe hiç yaklaşamamıştı. Hava da artık kararıyordu. Başka bir plan uygulamaları gerekiyordu. Ne olabilirdi, ne olabilirdi? Bunun üzerine Pitera'nın aklına harika bir fikir gelir. "Arkadaşlar, hırsızı yakalamak için bir tuzak kuracağız. Kalan yumurtalardan birini sadece karanlıkta parlayan bir boya ile boyayacağız. Yumurta uzaktan normal bir yumurta gibi olacak ama karanlık olduğunda parıl parıl parlayacak. Böylece hırsız bu akşam karanlıkta onu aldığında yumurta parladığı için uzaktan hırsızı görebileceğiz." "Wow, harika bir fikir," derler ve hemen işe koyulurlar. Yumurtayı boyayıp sepete bırakırlar. Sonrasında yakınlarda bir yerde çalılıkların arkasına saklanıp olacakları izlemeye koyulurlar.
Beklerler, beklerler ve 1-2 saat içerisinde bir dinozor gölgesi belirir. Yumurtaya yaklaşıyor. Dinozor yumurtayı ağzına aldı ve ilerlemeye koyuldu. O sırada dedektif takımı çalılıkların arkasından çıktı ve "Aa, işte hırsız geldi, yumurta parlıyor" diye bağırdılar ve dinozorun yanına doğru koştular. Bu sırada hırsız dedikleri dinozor, "Benim, benim arkadaşlar, benim Dino, Pitera'nın kuzeni." Şaşkınlık içinde kuzenini gören Pitera, "Dino, ne yapıyorsun burada? Neden yumurtaları çalıyorsun?" dedi. "Ben yumurtaları çalmıyorum, onların hayatını kurtarıyorum." "Nasıl? Nasıl mı? Bakın, yumurtaların olduğu yerin altında ince lav nehri oluşmuş. Bu sıcak ile yumurtalar pişer ve ölürler." <gasps> "İnanamıyorum" diyen dedektif dinozor ekibi Dino'ya çok teşekkür ederler. Birlikte kalan yumurtaları da güvenli yerlere yerleştirirler. O akşam Dino'nun bu kahramanlık hikayesi üzerine dedektif takımı Dino'nun ekibe katılmasını ister. Tekliflerini büyük bir zevkle kabul eden Dino ve takım arkadaşları bu güzel haberi birlikte dans ederek kutlarlar.